1994 yılında ısıtma ve soğutma sektöründe faaliyete başlayan BAŞARAN Isı Sistemleri Limited şirketi, doğalgaz sektöründe elde etmiş olduğu başarılardan dolayı yükselişini sürdürmektedir. 2009 yılında Başaran Su Arıtma Limited şirketini kurarak Aquamap ve Olimpia markalarıyla grup firması olarak faaliyetlerine devam etmektedir. Merkezi Ankara'da bulunan firmamızın 2500 metrekare merkez plaza, üretim tesisi, merkez lojistik depoları, eğitim salonları, infomobil tanıtım araçları, pazarlama, sevkiyat araçları, nitelikli mühendis kadrosu, tecrübeli teknik ekibi, deneyimli satış personeli, tabelalı teşhirli münhasır bayileri, bölge müdürlükleri ve yıllardır yükselen trendiyle sektörün en önde gelen firmalarından biri olmuştur. 2016 yılında iklimlendirme sektöründe dünyanın bir numarası olan Daikin AŞ ile işbirliğine girmiş olup, 5 bölge ve 45 ilde ısıtma distribütörlüğü, 3 bölgede soğutma ana bayiliği görevini başarılı bir şekilde devam ettirmektedir. Ankara'da başlayan bayilik çalışmaları zaman içerisinde İzmir, Kayseri, Samsun ve Adana şubelerimizin açılışıyla Türkiye geneline dağılmıştır. Bu yapılanmayla gelinen noktada müşteri memnuniyetini en üst düzeyde tutarak taleplere en kısa sürede cevap vermektedir. Doğalgazlı ısıtma sistemleri, kombiler, yoğuşmalı kombiler, hibrit kombiler, ısı pompaları, split klimalar, VRV sistemleri, endüstriyel uygulamalar, soğutma grupları, deluxe kombiler, yoğuşmalı duvar tipi kazanlar, çelik kazanlar, brülörler, distribütörlüğünü yaptığımız Daikin'in geniş ürün yelpazesini oluşturmaktadır. Daikin AŞ işbirliğiyle 5 bölgede münhasır bayi showroomları oluşturularak Daikin'in soğutma pazarındaki liderliğinin yanında ısıtma pazarında da üst sıralardaki hedeflerine ulaşmayı amaç edinmiştir. BAŞARAN Isı Sistemleri Limited şirketi, bayileri, satış noktaları, inşaat firmaları, müteahhitler ve kooperatiflere çözüm ortağı olmaya devam etmekte ve hedeflerini hep daha iyi hizmet ilkesiyle sürdürmektedir.